Kanada'da her ay çocuk başına nakit para yardımı alabileceğinizi biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Kanada hükümeti çocuk sahibi ailelere düzenli olarak para yardımı yapıyor. Hem de karşılıksız. Bu yardıma Child Care Benefit deniyor. Üstelik Kanada devleti bu yardımı sadece vatandaşlarına değil, oturma izni olan her aileye veriyor. Yani eğer siz de Kanada'da oturum izniyle bulunuyorsanız bu yardımı almaya hak kazanabilirsiniz. Ancak şu şartları yerine getirmeniz gerekiyor. 1. Kanada'da olmanız, 2. Çocuğunuzun 18 yaşından küçük olması ve son olarak ailenizin yıllık gelirinin belli bir seviyenin altında kalması gerekiyor. Bu yardıma CRA hesabınıza girerek ya da bir form doldurup posta yoluyla başvurabilirsiniz. Başvurunuz onaylandığında Kanada hükümeti her ay doğrudan banka hesabınıza ödeme yapacak. Siz hala bu yardıma başvurmadıysanız daha fazla geç kalmayın ve hemen başvurun. Yorumlarda bu konuyla ilgili düşüncelerinizi paylaşın ve bu videoyu çocuklu arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bu arada beni de takibe alın. Çünkü Kanada ile ilgili daha fazla ipucu ve bilgi bu hesapta.